Selamun aleyküm gençler. Obi ile bir parkur macerasına daha hoş geldiniz. Oğlum o arkanızdaki kim lan? Ne oluyor?
Abi, abi ben kasaba kıyma almaya gelmiştim ama bu kasap beni galiba kıyma yapacak abi ya. Çok korkuyorum abi ya.
Ya oğlum korkma da sen bunu da geçersin. Sıkıntı yok da yanında da biri var. Kim ya yanında duruyor?
Abi o da benim takipçim Taha. Onunla beraber kaçacağız. Burada karşılaştım onunla.
İyi iyi güzel ya, baksana ne biçim bakıyor. Oğlum hiç durmayın, hemen kaçın siz ya. Baksana duruma. Adam orada elinde satırla bekliyor Obi seni.
Abi evet, onun için ben durmuyorum, hemen kaçıyorum. Gel oğlum Taha, kaçalım hemen. Garip garip de sesler geliyor abi ya. Adamın arkasından da kaçtık kasabın. Aha buralarda da bir tuzaklar kurmuş abi ya.
Evet oğlum ama hiç merak etme. Sen kaçarsın, yaparsın. Hem de bugün yalnız da değilsin. Arkadaşın da var. Takipçinle beraber kaçarsın Obi.
Evet abi, takipçimle beraber kaçacağım.
Güzel. Arkadaşlar videomuzu sonuna kadar izleyin, likelayın, yorumlayın. Hatta ve hatta bakın bu çok önemli. Kanalımıza abone olun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ya, bakın buzhaneden ne zorluklarla kaçıyorum. Neler yaşadığımı siz biliyorsunuz. İzleyip izleyip bırakmayın. Lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar.
Yes Obi, işte bu. Arkadaşlar ooo Taha oğlum nereye gittin gı? Of of Obi çok hızlı gidiyor.
Abi kaykay yapıyorum, buz pateni yapıyorum gibi bir şey oldu. Ama başarıyla geçtim abi.
Ya mükemmelsiniz oğlum ya. Hadi bakalım buradan. Oğlum yan yan ne bu? Tavus kuşu mu oldun lan Taha? <laughs> Neyse hadi bakalım. Devam devam. Nereye geliyorsun? O klimalar su akıtmış oğlum. Dikkat et. O adam buraya hiç bakmıyor ya. Vallahi ah be oğlum sen de gittin.
Evet abi ya, burayı galiba böyle çağırıyor, gelin diyor, ucuz et var diyor, etlerim taze diyor ama ne yaptığı belli değil abi. Aha geldik, sosislerin oraya geldik abi.
Oğlum sen sosis <laughs> olmadı. Dikkat et. <laughs>
Yok abi ya, burası kek, burayı çok rahat geçeriz abi.
Hadi bakalım oğlum. Ya bu tavus kuşundan da bir şey gözükmüyor. Ta oğlum tavus kuşu gibisin ya. Hadi bakalım gençler, yaparsınız edersiniz. Aha evet. Günün sorusunu soruyorum arkadaşlar. O bir kıyma olacak mı olmayacak mı?
Yok be abi, ne kıyması, bak satırlar inip kalkıyor, dikkat ederim hemen geçerim şuradan.
Vallahi oğlum bilmiyorum ya. Bana biraz kıyma olacak gibi değil mi <laughs> arkadaşlar? O bir bak bak. Aha. Evet ya arkadaşlar, kıyma olacak diye yazanlar eminim olacaktır yani. Yani gene haklı çıktım. Ne yapayım ya?
Ya abi ya öyle deme ya, bir anda böyle konsantrem bozuldu oğlum, bu Taha'nın da kuş tüyü ne bilmem kanatları yüzüme yüzüme geliyor ya.
Neyse oğlum ona buna sen bahane bulma abi. Ona buna bahane bulma. Kıyma oldun mu oldun. Ha şimdi de ne olacak? Biftek mi olacaksın? <laughs>
Yok abi be, ne büfteği, bak şuradan geç. Aa oğlum oradan değil miydi ta ya? Beni de yanıltıyorsun ya.
Oğlum siz kendi aranızda bir anlaşın nereden gideceğinizi. Nereden gideceğinizi bir anlaşın. Ha geldiniz mi? Finish mi? Kaçıyorsunuz mu lan? Oğlum sen de bin. Taha aferin, sür lan Taha. Sür, kırın kapıyı, geçin lan onunla. Hadi forkliftle geçersiniz siz.
Yok be abi, olmuyormuş ya. Biz de onun için pastırmaların üzerinden basa basa geçiyoruz. İnşallah Allah günah yazmaz yani, nimetin üstüne basıyorum ama.
Yok oğlum ya. Hadi bakalım hadi, inşallah Allah günah yazmaz ama siz devam edin. Buradan kaçmaya çalışın oğlum, yoksa kıyma olacaksınız lan. Aha gene bak o bir gördün mü? Gene elektrikle oynamış bunlar.
Evet abi ya, bence kasap oynadı ya. Kasap bizim peşimizde, deli kasap ya. Çok korkunç bir kasap abi, korkuyorum.
Aha arkadaşlar soralım. Hemen soralım obi. Hiç yani darılmaca gücenmece yok. Kıyma mı değil mi abi? Obi kıyma mı değil mi arkadaşlar? Kıyma olacak mı obi?
Yok abi ya, bak daha geçti, ben de bak süper geçtim.
Vay mükemmelsiniz oğlum ya. Hadi bakalım inin buradan da. Yalnız bir an kıyma olacak diye çok tırstım. Oğlum burası neresi lan? Burası kasabın arka bahçesi mi? Neresi? Bir yere geldik böyle. Gene derya deniz asitleri masitleri dökmüş. Kasapta da bir şey var. Böyle garip bir şey olmuş kasapta ya.
Abi gördün mü, inekleri de koymuş. Aha Taha gene gitti ya. Buraya lazer çit çekmiş.
Evet doğru. Bak ineğe bak.
İnek de bir garip olmuş. İnek böyle kalmış abi.
Kaç kaç inek zaten orada büyük bir inek var gibi. Aha bak orada. Sizi, sizi kesin yiyecek oğlum. Oğlum sizi kesin yiyecek. Siz gene kaçmaya çalışın ondan. Ama ben sizi kesin yiyecek diye düşünüyorum.
Abi bilmiyorum ya, bak gene ah be Taha'cığım gene gitti arkadaşım ya. Bak arkadaşım, burayı bu şekilde düzgünce geçeceksin. Ortada yeşil atıklar var, nükleer şeyler var, bizi yakabilir. Onlara dikkat edelim.
Ya obi var ya süper yani, anlata anlata parkuru bitirdin. Aha bak geldi, gördün mü? Seni dinlemiş. Hadi bakayım ineğin dilinden artık ne yapacaksın? Yiyecek mi? Yemedi mi? Yemiştir sizi o. Bakalım. Evet gördün mü? otuz iki dişi de orada yani. Aha bir tane de küçük dili var orada. Küçük diline de bir kafa atın. Hadi bakalım aşağıya da hop kaydınız.
Abi neredeyse asitlerin içini boylayacaktım ya. Gerçi tabii biliyorsun ben laboratuvar falan patlatıyorum arada. Onun için pek bir şey olmaz da şimdi ayağım kayacak gibi olmuştu ama kurtardım <laughs> abiciğim.
Var ya obi yani sen iyi geçtin parkuru, güzel alıştın ha. Şimdi de geldiniz. Ne, omuriliğe mi geldiniz? Yok. Böyle bir yere geldiniz. Mideden sonra bir yere geçtin oğlum sen. Dikkat edin oğlum, düşmeyin. Kemiklerden böyle atlayıp diye gidin. Şu anda var ya aha geldin tük, aha gitti. Ne yapacaksın oğlum burada lan? üç tane seçenek var. Ne yapacaksın acaba? Taha birini yaptı. Ortadan gitti. Sen aha gene gitti.
Yok be abi, sağ olsun Taha'cığım bana yolu gösteriyor. Ben bekliyorum, sen beni bilirsin.
Oğlum ne kadar beleşçi adamsın ya. <laughs> Baksana ya, bak halen bekliyor arkadaşlar ya. Bak gördünüz mü?
Ta, takipçimiz geçti hemen onun peşinden geçiyor lan. Ne kadar açık göz bir şeysin sen ya. Bak gene bekledi.
Abi çaktırma ya, ben öyle biri değilim. Ben takipçilerimi çok seviyorum. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın.
Var ya arkadaşlar arkadaşlar oğlum ta atlayacaktın, sonuna kadar geldin atladın bari o bir bekle ya.
Tabi abi bekledim. Şimdi devam ediyoruz. İneğin oradan geçiyoruz.
Hadi bakalım hadi aç gözü seni, seni uyanık seni. Neyse hadi devam edelim. Aha en sevdiğin yere geldin Obi.
Yok be abi çok kokuyor ya. Ah be ayağım takıldı artık. Söylemek istemiyorum nereye takıldığını.
<laughs> Oğlum tamam lan tamam, buradan hemen geçersin. Tamam nereye çıkacağınız belli sizin bak. Bak bir bakın arkadaşlar nereye çıktı acaba? Obiler nereye çıktınız? Ha, nereden çıktığınız da belli oldu. O ineği kasap oraya nasıl <laughs> sığdırmışlar? <laughs> Ya oğlum süper ya. Hadi bakalım. Hadi buradan süt banyosu. Süt banyosu. Çıktığınız yer çok farklı ama süt banyosu.
Ya abi pis pis konuşup da benim konsantremi bozma ya.
Tamam tamam sorun yok. Hadi oğlum. Hadi yaparsınız siz. Yukarı doğru çıkıyorsunuz. İçimden bir ses kurtulacaksınız diyor. Hadi bakalım. Obi show. Obi atlıyor. Cambazlık yapıyor. Evet arkadaşlar, videomuzu sonuna kadar izleyin, kanalımıza abone olun, likelayın. Obi bu tarz parkurları çok seviyor. Bakın arkadaşlarıyla oynuyor. Sizlerle beraber de oynasın. Yorumlara da hangi parkurlar varsa obiler yazın, oynayalım. Çünkü Obi obileri çok seviyor.
<laughs> Abi o nasıl bir şey oldu? Obi obileri çok seviyor. Aha Taha gene gitti. Aa bir şey olmadı. Ne oldu kaydı? Aa ben de kayıyorum. Ah kafam. Ah Allah gene ben burada oturacağım abi ya.
Yok lan oturulmaz. Aa anladım. Kasap buraya tereyağı dökmüş oğlum. Siz de tereyağı bastınız mı çat diye kayıyorsunuz. Ayakta duramıyorsunuz lan.
Ah o, ah o kasap, ah o kasap abi. Yaktı bizi o kasap ama biz o kasapın parkurundan geçeceğiz. Kaçacağız buradan kasaptan abi.
Helal olsun size arkadaşlar. Hadi bakalım zıp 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 zıpladın arkadaş sen de ya kardeşim, hadi gel. Gidelim bakalım gene nereye geldik. Aha bir, bir yere geldik. Allah'ım iğrenç de kokuyor galiba burası obi ya.
Evet abi ya artık akıtıyor buralara ya. Ben buradan hemen kaçacağım abi, artık dayanamıyorum ya. Ah nereden bileyim ben bir köfte yapayım, bir ziyafet yapayım, çekeyim, bir karnım doyurayım diye geldim buraya. Yok abi ya, bir dahakine restorana giderim abi ya.
İyi hadi bakalım bir dahakine de restorana gidersin. Gene oğlum ışığa mışığa bir şeyler olmuş buralarda. Aha gene bay bay kaydın. Haydi obi sen.
Hakkınızı helal edin abi.
Yo durdum abi, gördün mü? Bak zıplaya zıplaya gidiyoruz. Temkinli gidiyoruz biz.
Var ya çocuklar, muhteşemsiniz ya. Aha, aha, depodan çıkıyor musunuz yoksa? Yes. Oo, gene bir parkur. Domuzcukları da arka bahçeye koymuş ha. Hadi bakalım. Hadi siz yaparsınız ya. Buradan kaçarsınız arkadaşlar. Hadi bakalım.
Evet abi buradan kaçacağız. Bak süper oynuyoruz abi. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Bak bu parkurların hepsi sizin için. İzliyorsunuz izliyorsunuz abone olmuyorsunuz. Bakın bu parkurun da sonuna geliyoruz gibi abi. İçimden bir ses kurtulduk gibi bu kasaptan.
Var ya mükemmelsiniz ya. Korkunç kasap peşinizdeydi oğlum ya. Ben duydum arada ayak seslerini. Belki şu anda önünüze önünüze çıkar. <laughs>
Yok abi ya, ben öyle bir şey duymadım. Bizi şey yapma bakayım. Yok oralarda bir yerde de olmadı, zıplaya zıplaya kaçalım biz ya. Taha oğlum hadi zıplaya zıplaya kaçalım biz.
Var ya oğlum, zıplaya zıplaya kaçın lan, yoksa kasap gelebilir, benden söylemesi satır falan fırlatır size ya.
Ben de ona fırlatırım abi. Ben de ona çikolata fırlatırım abi.
Tamam abi, tamam, sen yaparsın. Sen yaparsın. Yes, evet be. Ya var ya, bir parkuru daha bitirdiniz ya. Mükemmelsin ya. Oğlum bir daha bilmediğin yerlere alışverişe gitme, tamam mı?
Tamam abi, bir daha alışverişe bilmediğim yerlere gitmeyeceğim. Her zaman mahalledeki Nuri abiden alacağım ben. Nuri kasaba giderim bundan sonra abi.
Helal olsun sana Obi. Evet arkadaşlar, Obi bir parkuru daha başarıyla tamamladı. Bugün de bize Taha eşlik etti. Teşekkür ederiz. Hep beraber kaçtık buradan.
Evet arkadaşlar, videoyu sonuna kadar izleyin, likelayın, yorumlayın ve unutmayın kanalıma abone olun.